Arkadaşlar merhaba. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bugün sizlere Beze marka rezervuar iç takımı basmalı bir seridir. Görmüş olduğunuz gibi yerli imalat, Çin malı değildir. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Kutunun içinden çıkanları anlatıyorum. Montaj vidası, contaları, şamandıramız, evet, contamız ve suyu boşaltmasını sağlayan sifon. Öncelikle bu parça seramik rezervuarın en üstüne takılan bir parçadır. Gayet güzel, dekoratif bir parça. Bu ürünler rezervuarın içine, dışına contalar, kelebek somunlar, civatalar, saplamalar, bütün hepsi takım olarak gelmektedir. Eksiksiz bir şekilde. Bu da şamandıramız. Şamandıramızın gördüğünüz gibi altı pirinç malzemedir. Contası vardır. Ve su seviyesini, suyun rezervuar içine az ya da çok dolmasını sağlayan vidalı sistem. Bunu montajdan sonra bir defa ayarlıyoruz. İstediğimiz kadar rezervuarın içine su doldurabiliriz. Ayarlamak da şu şekilde, bu buradan çıkıyor. Çıt diyerekten şu şekilde, evet. Bunun yüksekliğini, daha az su dolmasını minimum seviye ya da daha çok su dolmasını şu şekilde ayarlayabiliriz. Malum susuzluk ve su tasarrufu gündemde. Onun için minimum seviye getirmekte fayda var. Tesisattan gelen su bağlandığı zaman buradan rezervuarın içindeki su yükselmeye başlar. Yükseldikçe bu şamandıraya doğru geldikçe şamandıra havaya kalkar ve buradaki bir sibop vasıtasıyla suyun girişini keserekten suyun rezervuarın içine istediğimiz seviyeye geldiği zaman dolmasını sağlar, sonra kalır.
Şimdi diğer parçamız suyu rezervuarın içinden klozetin içine boşaltmaya yarayan parçadır. Buna da bastığımız zaman şuradaki görmüş olduğunuz parça aşağı yukarı hareketle yukarı kalktığı zaman rezervuarın içindeki su tamamen buradan klozetin içine akar. Bıraktığımız zaman su otomatikman akış durur ve tekrar şamandıra devreye girerekten rezervuarın içine su dolmasını sağlar. Beze marka bir üründür. Gördüğünüz gibi gövdesinde de yazıyor. Uzun süre kullanırsınız. Buradaki dizayn sayesinde conta vesaire uzun süre gitmektedir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkür ederim.